Aa, bitmiş. Allah kahretsin. Oy oy pardon. 2 gündür moralim gerçekten çok bozuk. Neden? Strese sokuyor. Bir de burada kızlar çok güzel ya. Ama istediğiniz kadar kola içebiliyorsunuz Pepsi alırsanız.
Aesthetic.
<laughs> Sıçtın içine.
Are you calling me Hayvan?
Yes.
Yeah.
Ay. Ay ne oluyor? Ay ne oluyor? Ne oluyor?
Çok güzel gün geçiyor. Ay ne oluyor? Ne oluyor?
Arkadaşlar Yager'i çok kaçırmışım da. Tesla gördük. Biliyorsunuz bütün videolarım bok oldu, çöp oldu. O yüzden koca yürekli ben. <laughs> Şu daha önce gittiğim yerlere tekrar gidiyorum. Yani hepsine değil ama işte gidebildiğim, gösterebildiğim kadarını göstereceğim bugün size. Şimdi metroya gidiyoruz. Burası metro. Kart da bu. Bunu ne kadar almıştık hatırlamıyorum ya. 10 euroya. 10 euroya almıştım galiba. Ya 9 euro, 9 euro aynen. Yine şerefsizlik yapacağız ve iki kişi geçeceğiz. Aa, bitmiş. I don't have. <laughs> Bitmiş kardeşim. Çöp poşetiyle de gezemez de market poşetiyle. Hadi bas. Allah kahretsin. Burası metro. Daha önce metroyu göstermiştim galiba ben size. Aşk var yüreğimde. Gidiyorum kokun hala üzerimde. Sana unuttum. Oy oy pardon. Abi ayaklarını öyle koymuş ki ondan rahatı yok şu an. Şimdi nereye gidiyoruz biliyor musunuz? Amerikan restoranına gidiyoruz. Daha önce şeye gitmiştik. Five Guys diye bir yer var. Oraya gitmiştik. Oradan bir şey içmiştik ve tadı çok güzeldi. Şimdi başka bir yere gidiyoruz. Orada yemek yiyeceğiz. Bakalım nasıl. Metrodan çıktık. Arenayı görüyoruz. Burada da tren istasyonu var. Meydan böyle. Bu ne be?
Birileri davul mu çalıyor, ne yapıyor? Böyle bir yer. Yürürken size etrafı çekeyim birazcık. Ya aslında var ya, moralim çok bozuk. 2 gündür moralim gerçekten çok bozuk. Neden? Çünkü o çektiğim videolar boşa gitti resmen. Yani o kadar zaman harca, gündüz gel. Çünkü neden biliyor musunuz? Normalde gezerken serbest bir şekilde gezmek, etrafı izlemek bambaşka. Bir de zaman ayırıp oraları çekmek, hani durup düzgün bir açıyla çekmek vesaire bambaşka. Tamam, çok düzgün çektiğim söylenemezdi, doğru, ama elimden geleni yapıyordum en azından. Bugün çekeceğimden çok daha fazlasını çekmiştim. Kendime bakıyorum o sırada da. Neyse. Olan oldu, geçen geçti. Oralardan da belki birkaç şey koyarım ama kalitesi çok düşük olur muhtemelen. Bakalım. Hadi öptüm size. İspanya biliyor musunuz? Gerçekten Türkiye gibi. Bence. Yani bana sorarsanız. Ve burada da herkes kırmızı ışığı beklemiyor. Yani bekleyen var ama herkes değil. Bir de en sevdiğim şey burada bisiklet yolu. Bildiğin normal araba yolu gibi. Yani arabalar gibi yayalara yol veriyorlar. Ama ayrı bir yolları var ve mükemmel. Gerçekten bunu çok... Ya Türkiye'ye gelsin ne olur. <laughs> Burada ergenler. McDonald's'ın önünde. Ha, bunlar ergenler. Ay bu nasıl tatlı bir şey. Ay buralar nasıl güzel, nasıl güzel. Bakın size çekiyorum. Tekrar geldim, tekrar çekiyorum. <laughs> Ama gerçekten güzel ya. En sevdiğim de ne biliyor musunuz? Akşam şuralarda yemek yiyip oturup içmek. Gerçekten. Özür dilerim, ben alkollüyüm galiba. <laughs>
I mean, I have a slippers, but
Yes, I understand. Ay seviyorum ya böyle. Çok insan otursun buralarda. Bir şeyler yapalım. Yani yapalım derken kimse kimseyle muhatap olmak zorunda değil. Ama muhatap olunursa çok daha güzel olur. Öyle. Şu an mutluyum bakın. Şu an bir mutlu oldum.
Çok derdim var. Yani herkesin derdi kendine. Ben yine duyu açmaya başladım. Kusura bakmayın. Evet, var birkaç derdim. Sorun edeceğim. Herkesin kendi çapında dertleri var. Bir dakika kendime. Herkesin kendi çapında var ama böyle geleceği düşünmek insanı kaygılandırıyor. Strese sokuyor. Geçmişi düşünmek de aynı şekilde. Ama şu anda yaşayıp böyle bu anı hissetmek gerçekten insanı mutlu ediyor. Gerçekten. Herkes yapabilir mi bilmiyorum. Yani bana da diyen çoktu. İşte şu anı yaşa, dert etme falan filan. Bu insanın söylemesiyle olan bir şey değil. Gerçekten o an nasıl hissettiğinle, nasıl hissetmek istediğinle, o ana nasıl odaklandığınla alakalı bir şey. Öyle şu an mutluyum. Ben bu kanalda her şeyi gerçekten paylaşıyorum. Hemen hemen her şey olmasa da üzgün olduğum zaman anlıyorsunuz. Çünkü üzgün olduğum zaman ve video paylaştığım zaman genelde bana mesaj atıyorsunuz. Çok güzel mesajlar ve uzun uzun mesajlar. Hatta mail bile geliyor bazen. Öyle şu anda da mutluyum. Böyle iğrenç bir makyajla da olsam mutluyum. Teşekkürler. Bakın daha önce buraya gelmiştik milkshake içmeye. Burası da Amerikan restoranı ve çok güzel. Yani biz sadece milkshake içtik ama milkshake bile çok güzeldi. Şimdi diğerine gidiyoruz. Diğeri çok daha iyi dediler. Bakalım. Göreceğiz hangisi daha iyi. Burada yemedik ama diğer taraf daha iyi işte. Öyle diyorlar ya aman. Şimdi buraya gidiyoruz. Bir de burada kızlar çok güzel ya. Derken güzel bir kızın geçmesi. Diğerinin içi daha havalıydı bence. Buraya geldik. Burada böyle Pepsi Cola alırsanız, Coca-Cola da var. Coca-Cola alırsanız ödüyorsunuz. Bunu da ödüyorsunuz ama istediğiniz kadar kola içebiliyorsunuz Pepsi alırsanız. Biz istak nacho. Nachos aldık. Bununla doymazsak başka bir şey de alacağız ama çok iyi duruyor. Nachos yedik. Nachos'dan sonra ben doydum bayağı. Arkadaşım burger aldı. Onun burgerini bölüştük. Çünkü normalde de zaten bitiremiyoruz. Şimdi bunu aldık. Tatlı avokado. <laughs> Ama avokado değil. Altında da bisküvi var sanırım. Bakalım nasıl.
Aesthetic.
<laughs> Sıçtın içine.
That's it.
Şimdi size açıklıyorum bunun ne olduğunu. Fıstıklı dondurma gibi ama soğuk değil. Çikolata da bayağı yoğun çikolata. Yani çikolata aşerdiyseniz yiyebilirsiniz. Altında da karamel var şöyle. Arkadaşım hayvan gibi ağzına tükürdü şu an tatlının ama güzel.
Are you calling me Hayvan?
Yes.
Yeah.
Yağmur yağmıyordu ama rüzgarlı bir gün vardı. Çok rüzgarlı. İnşallah yağmur yağmaz. Yağmur yağdığı an sıçtığımız andır arkadaşlar. Gerçekten. Öyle bir esiyor ki böyle yüzüme yaprak falan geliyor o derece. Ay. Ay ne oluyor? Ay ne oluyor? Ne oluyor?
Bugün çok güzel gün geçiyor. Ay ne oluyor? Ne oluyor?
Oha.
What oha.
Hı?
Sen ne terbiyesiz bir adamsın ya. Ay her yerde balık kokuyor ha. Şöyle küçük bir market. 2,5 euroya bir tane Red Bull aldım. Red Bull. Red Bull. Red Bull aldım. 355 milimlik. Burada Red Bull Türkiye'den daha pahalı galiba. Böyle küçük aralara girmeniz gerekiyor açık market bulmanız için. Çünkü diğer taraflarda hep restoranlar açık oluyor. Çok tatlı yerler ya. Koca yürekli ben. Sizin için video çekmeye gelip burada sarhoş olacağım şimdi. Nasıl fikir? Güzel. Şimdi özel karışımımı yapıyorum. Ay döküldü biraz. Al iç. Evet.
What a surprise.
Ay arkadaşlar Jäger'i çok kaçırmışım da. O yüzden biraz acı oldu ama içeceğiz. Yapacak bir şey yok. <laughs> Cause my all video is scratched.
No, it's
Burası markette, pazar gibi bir yerde. Oradan görüntü koyacağım bu arada ama çok kötü çıkacak muhtemelen. Burası da böyle bir yer. What their name?
Frutería.
No, this Mercado, no.
Mercado Central.
Mercado Central diye bir yer burası.
De Valencia.
De Valencia. Mercado Central de Valencia.
Sí.
İsmi böyle. Gitmiştik. İçeride ne var görmüştük. Orası, oradan görüntüler koymaya çalışacağım. Şimdi söz vermeyeyim. Çünkü ne zaman koymaya çalışacağım desem koyamıyorum. O yüzden koymaya çalışacağım.
Ellerimi açıyorum. Boy aynasında bir bak. İspanya'da da Hande Yener dinlemedim demem artık. Belki birazcık bozuldu. Böyle bir yere geldik. Şurada bir pub var. Muhtemelen sonumuz orada bitecek ama arkadaşım gece hayatını pek sevmediği için öyle yerlere girmeyi sevmiyor. Ama muhtemelen sonumuz şurada bitecek diye biliyorum. Diyebilirim yani. İnsanlar... Evet, burası şey, bedava girişi. Genelde yabancı ülkeden insanları içeri çekmeye çalışıyorlar ve işte sabahtan beri işte iki tane shot işte bedava falan. Alanya'da böyle gittiyseniz eğer barlarda işte gel işte iki tane shot bizden, bir tane içki bedava falan derler. Ve evet, İspanyolca değil bütün dilleri konuşabilirsiniz muhtemelen orada. Gelirseniz buraya gidin. Bar istiyorsanız buraya gidebilirsiniz. İsmi Bolseria. Neyin yanında biliyor musunuz? Konumdan La Tia Juana diye yazan bir yer var. Burayı aratın. Buranın hemen karşısında. Ay şurası çok güzel gözüküyor buradan. Bir yere gittik. Bir 15-20 dakika durduk, dans ettik, sonra çıktık. Şimdi yürüyoruz eve doğru. Bu saatten sonra ne metro var ne otobüs. Taksiye de 13 euro değil daha doğrusu. Bizim buradan evimiz 8 euro tutuyor. 8 euro ödemek istemiyoruz. O yüzden yürüyeceğiz. Şimdi bu meydana oturduk. Böyle bir meydan. Kamerada göründüğünden çok daha güzel aslında. Yanımda bir hayvan vardı, kusura bakmayın. Amcalar şurada oturmuş bir şeyler yapıyor. Biz de gidiyoruz. Telefonum karanlık çekiyor ya. Abla video çekiyorum, konuşma ya. Şu beni biraz korkuttu açıkçası. Akşam akşam da pek gözükmüyor buralar ama. Ay kapkaranlık oldu. Tek çıkmaz yolumuz burası. Biz de bu tarafa doğru gidiyoruz. En korkunç sokak burası. Biz de buraya doğru gidiyoruz. Ne kadar güzel ama gözükmüyor karanlıkta.
Arkadaşlar koştuk. Çünkü Tesla gördük. Yani içinde sürücü yok. Tesla taksi vardı. Ama yakalayamadık. Maalesef. Çok garip bir deneyim olabilirdi. Aa, Tesla. İçinde sürücü varmış bu arada. Şimdi indik Tesla'dan. Çaktırmadan çektim. Adam pek konuşmak istemiyor. Tabii adamın parası var galiba. Ama parası varsa neden taksicilik yapıyor? Tesla'ya neden taksicilik yaparsın? Kafamda bir sürü soru var şu an. Neyse biz gidiyoruz. Herkesin Tesla'sı kendine. Beni ilgilendirmez.